Çok güzel, size kulaklıkları değiştirdiğim için yine şöyle bir ayarlama yapmam gerekiyor.
Pose, photo shoot, Roger, roger. Fuck that bitch, try put the fee on it. Uh-uh, that put the free on it. If it's about money, then we on it. Cheers, motherfucker. Water on my neck, you can ski on it.
Ama sanmıyorum ben böyle Söyleyince burnum uzuyormuş. Çok çirkinim. Aa, gördün mü?
Anlamadım.
Ne?
Uzamadı uzamadı.
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur.
Sen buraya gelirken beynini komşuya mı veriyorsun?
Ya sizle konuşacağım için çok getirmiyorum.
Oy, çok iyi lan. <laughs> Çok iyi.
Babam böyle pasta yapmayı nereden öğrendi?
Ye ye amına oğlu boğazıda kalsın.
Çocuğa ya öğrettiği şeye bak ya.
Twitch yayınlarına.
Evet.
Şimdi biraz promotunu yapalım dedik.
Çok teşekkür ederim.
Sana ben kalbimi verdim ya.
Aga.
Aga be. Ay berbat bir şey ya. Ay. Yazık.
Ama umarım bir tane kız arkadaşım olur da ona da en yakın arkadaşım derim.
Yazık.
Kurumuş boğazımı sikeyim yeter, boğazım sikildi ya.
Abi.
Her yerde kurumuş boğazım, kurumuş boğazıma yapmayın bana şunu ya.
Ee, Çıkmasaydı.
Bunu Ben...
Çıkmasaydı.
Abi bir de sanki ben bilerek o anı kovalıyormuşum gibi oluyor artık. Instagram'da teklenleri bir çekiyorum. Şu... Ciğerlerim kapkara olmuş. Sürekli bir sigara bir sigara.
Tanımayan da şey sanır hani derdini der yani.
Ay derdini sikeyim der, anladın mı?
Şşt, lan artist yok mu lan bu mahallenin namusu?
Hayırdır birader, tecavüze mi uğradınız?
Sen benim elimden nasıl tokan alırsın? Önce sen bir onu söyle.
Abi az önceki videoya oh no'yu kendi efektimle eklemek istedim yani, yemin ederim. İnanılmaz bir şeydi.
Demek güzel değil ki bana gelmiş bebeğim.
İğrençti.
Hayır, bir kere beni bütün erkekler beğeniyor.
Beni de bütün erkekler
beğeniyor, ne olacak bu iş?
E bilmiyorum ki.
Ben de gerçekten inanmıyorum.
Başlangıç cringe'ti, son daha da cringe oldu. Nasıl becermişler ya?
Muhittin boyun devrilsin. Babana ne diyeyim ulan?
Bu gece başım ağrımıyor de.
Denize bindik, Yunus'a bindik. Denize bindik derken yanlış anlaşıldı. İsmi Deniz olanlar varsa kusura bakmasın.
<laughs> Çok kötü. Bu şey değil mi? Hedefime ilerleyen yolda ben.
Kalbim yaralı, gönlüm yaralı.
Aga be.
Halı dolduramıyor musun?
Bu çocuk çok iyi.
İnanılmaz mantıklı. Bant yapıştırmak. E, ben sana mantıklı bir şey daha söyleyeyim, yanına kepçe kullanmak abla.
Sehr gut, aber
What?
gut schlafen, keep it.
Ayşe üç T L göndermiş.
Sen bu adamdan ayrıl o zaman yani. Eldivenle yürüsün adam. Çok saçma ya. Eldiveni elindeki şey olduğu için kadın yanında sanıyorum. Çok saçma. Abi seni çok seviyorum. I love you demişsin. Looking Khan çok teşekkür ediyorum.
Gün işten mini etek giydim diye kovuldum. Neymiş efendim? Yarram görünüyormuş.
Fosillerde bugün.
Emir Emir seninki seni aldatıyor oğlum.
Sude mi Sude Nazmi mi?
Sude.
Kurumuş. Esmer olan mı sarışın olan mı?
Sarışın olan.
Kurumuş. Yukarıda mı oturuyor aşağıda mı?
Yukarıdaki.
Var ya bu kızlara güven olmaz moruk ya.
Kırılmış boğazım bekliyorlar.
Aynen.
Hoş geldin. Merhaba. Eski sevgilimi de getirebilir misin? Siktir et orospuya.
<laughs> Ne ya, çok saçma.
Resepsiyon mu? Hocam dört yüz iki numaralı odaya acil yardım alabilir miyiz? Karımla kavga ettim, camdan atacağım kendimi diyor.
Beyefendi o sizin karınızla kendi probleminiz. Biz karışamayız lütfen.
Lan pencere açılmıyor pencere. Aşkım ya.
<laughs> Ya çok kötü ya.
Arkadaşlarım.
Allah rahatlık versin.
Şimdi kız hangi tarafa dönecek?
Benim için hiç fark etmez.
Ay bu adam çok iyi ya.
Ay çok can sıkıcı bir video. Çok can sıkıcı bir video. Bir dakika camı kapatacağım. Dondum yoksa. Dondum yoksa. Hiç düşünelim yok. <gasps> Allah. Allah. Kabloya takılıp gidiyordum az daha. Aşırı can sıkıcı.
Mesaj özel bir frekansla gönderilmiştir. Zekilerde hafıza kaybı, aptallarda kısa süreli körlük, ibnelerde de bir anlık gülümseme yapar. Ne okudum az önce? Anladın? Hani zekilerde hafıza kaybı.
Evet Kemal.
Orası müthiş oluyor. Evet. Ee, ben ne yere değdirdin?
Ney?
Çocukluğumdan beri umudum oydu.
Vuracağım bana bak.
Ramos bana götten girsene.
Abi ne oluyor ya? Bu nasıl bir video? Herkes birbirine giriyor geçiriyor ya. Hoyda.
Let's get down, let's get down to business. Give you one more night, one more night.
Woman.